Bölgesel Kürt yönetiminde değil. Şu anda fiili olarak bölgesel Kürt yönetiminin kontrolüne geçmiş durumda. Şimdi bölgesel Kürt yönetimi Irak Anayasası'na göre Süleymaniye, Erbil ve Dohuk'tan oluşuyor. Yani şu hattın, şu gördüğümüz sarı bölgesi IŞİD belasının gelmesinden sonra Kürtlerin eline geçen bölge. Bu alan şu bölgesel Kürt yönetiminin %47'si kadar büyük. Şimdi Amerikalılarla bu operasyon başlamadan önce Barzani arasında bir anlaşma var. Diyor ki şimdi Musul operasyonu başlamadan önce, yani 4 gün önce Peşmerge nerede duruyorsa oradan en fazla 10 kilometre gelebilir. Musul'a 10 kilometre yaklaşabilir. Ama operasyon bittikten sonra bulunduğu yere, operasyonun başladığı gün bulunduğu yere geri dönecek diyor. Bu şu demek, Fırat'ın doğusu nasıl ki PYD'nin elindeyse,
Evet.
Dicle Nehri'nin doğusu da bölgesel Kürt yönetiminin eline geçiyor demektir. Bağdat'ın kontrol ettiği toprakların %16-17 daha küçülmesi anlamına geliyor. Yani ne demek bu da? Yarın burası bağımsız olduğu zaman %47 buradan almış. Bu %50'ye gelecek muhtemelen operasyon tamamlandığında. Bölgesel Kürt yönetimi şu alandan şuraya kadar ileride birleşmesi demek. Yani harita bir nevi Irak'ta Irak Kürdistan'ı çıkıyor. Suriye'de Suriye Kürdistan'ı çıkıyor.
Evet.
Ama Fişabur kapanmış durumda. Türkiye'nin Araplarla bu bölgede bir sınırı kalmamış oldu. Şimdi baktığınız zaman şu bölgedeki combating force dedikleri, yani muhrip kuvvet, vurucu.
Evet.
Onların niteliği şuradakilerden daha güçlü. Ve PKK'nın istediği ise mümkünse burayı biraz daha aşağı indirmek. Yani şu IŞİD nasıl olsa çekilecek, şuradan biraz daha aşağı inmek. Şuradaydı IŞİD, şuraya geldi. Gayyara nerede? Gayyara burası.
Evet.
Gayyara. Gayyara burası yaklaşık 40 kilometre. Burada Çalık Enerji daha önce termik santral yaptı. Ben buraya 2 defa gittim. Burası eskiden El-Kaide'nin ana vatanıydı. <laughs> El-Kaide burada büyürdü. Şu anda burasını Amerikalılar aldı, üs yapıyorlar. Yani 40 kilometre aşağıdan itiyorlar. Peki Irak ordusu buradan gelse ve bütün burayı da Musul'u da alsa, hepsini aldı ve IŞİD'i buradan kovdu. Karlı kim çıkıyor bu tabloda? Bölgesel Kürt yönetimi çıkıyor. Bakınız. Irak, yani Irak şekilleniyor. Musul da şekilleniyor. Bütün Musul'un ilçeleri bölgesel Kürt yönetimine geçiyor. Telafer hariç. Sincar'ın durumu ne olacağı belli değil. Burada bir siyasi anlaşma olmadan Yani Amerika bastırmadan, İran bastırmadan, Türkiye bastırmadan, uluslararası güçler bastırmadan Peşmerge'nin bu bölgeden, yani Dicle'nin doğusundan eski bölgesel Kürt yönetimine çekilme ihtimali sıfırın altında sıfır. Burada yeni bir dinamik çıkıyor. Yeni bir IRAK ortaya çıkıyor ve biz yeni bir IRAK göreceğiz. Nasıl bir IRAK? Bir kere Musul eski Musul değil. Ninova ortadan kalktı. Ninova yok ki. Bütün ilçeler Peşmerge'nin elinde. Bir şehir merkezi kalıyor. Şehir merkezinin de doğusu bölünecek. İkinci kritik nokta çok kritik. İleride Kürt ve Arap Savaşı'nı başlatacak çok kritik bir nokta. Dicle Nehri'nin üzerinde kurulmuş en büyük Musul Barajı Kürtlerin eline geçmiş oldu.
Evet.
Yalnız bu ne demek biliyor musunuz? 4 tane nükleer savaştan daha tehlikeli demek. Eğer buraya aşağıya zarar vermek istediği zaman çok büyük bir savaşta buradan bir füzeyi vurduğu anda 20 metre yükseklikte su Bağdat'a kadar gidiyor.
Bağdat'ı da su basabilir.
Bağdat su basabiliyor.
Musul Barajı çökerse, çökertilirse.
Yani bu çökertilirse, yarın diyelim ki Arap-Kürt Savaşı çıktı ve bu baraj Kürtlerin elinde. Ve bunu bir şekilde çekişme sürdü, burasını patlatabilir. Burayı patlatması söz konusu olduğu gibi.
Evet. Evet.
Şimdi ben bu Fırat Kalkanı operasyonu askeri olarak başarılı bir operasyon. Yalnız Türkiye nereye sıkışmış onu görmemiz lazım, büyük tabloyu. Türkiye'nin şu anda sıkıştığı nokta sınırdan 20 kilometre içeriye ve 98 kilometrelik bir alan. Bu koridor, hocam da söyledi, PYD'ye bir koridor oluşturmasını, PYD'nin kantonlar arası bir koridor oluşturmasını engelleme amacıyla birinci amaç buydu. İkincisi IŞİD'in sınırdan kovulması. Yalnız bu PYD'nin devlet olmasını engelleme operasyonu değil bu Fırat Kalkanı. Neden? Çünkü PYD zaten Fırat'ın doğusundaki bölümü, neredeyse 600 kilometrelik bölümü kontrol ediyor. Yani biz şu haritadaki bölüm ne ki? Türk ordusu buradan 100 kilometre daha içeri girse, Rakka'yı da alsa, bakınız Rakka'yı alsa, Humus'u, Hama'yı hepsini alsa, bütün Suriye'nin hepsini kontrol edebiliyor mu? Neyi kontrol edeceğiz? Suriye'nin bütün bu operasyon, Suriye'nin toprak bütünlüğüyle alakalandırılıp bir zemine oturtulmadıktan sonra bunun ne önemi var? Suriye eski Suriye olmuyor ki. Yeni bir şey çıkıyor. Türkiye bu noktada bütün her şeyini kaybetmiş oluyor. Bakınız. Biz gerçekle yüzleşmeliyiz. Gerçek şudur. Türkiye'nin gücü Orta Doğu'da zayıfladı. Çünkü ittifak yapısını değiştirmesi gerekiyor. Hocamızın dediği gibi. Değiştirmeliyiz. İttifak yapısını değiştirmeliyiz. Bugün Suriye'nin bölünmesi demek, Irak'ın bölünmesi demek, yarın başka ülkelerin de bölünmesi demek. Sonuçta yekün olarak Türkiye'nin bu güvenliğinin tehlikeye düşmesi anlamına geliyor. Bunu anlamıyorsak hiçbir şey anlamıyoruz biz. Bu harita gerçekleşirse, Irak'taki bu harita, yani Dicle Nehri'nin doğusu, bölgesel Kürt yönetimine, yani Musul'un doğusu ve Kerkük kaldığı zaman Bölgesel Kürt yönetiminin Bağdat'tan daha bağımsızlaşması söz konusu olabilecek. Ekonomik zenginliği olacak. Neden? Çünkü petrol satıyor ve Bağdat'ın onayı almadan satıyordu. Şimdi bir anlaşma sağlandı ama oradaki bizim Osmanlı zamanında Musul, Kerkük petroller dediğimiz alan tam burasıdır. Orası onun eline geçmiş oluyor. Bir. İki, PYD'nin Rakka'nın doğusundaki bütün kuyuları İngiltere, özellikle bu İngiliz uçakları, koalisyondaki İngiliz uçakları orayı bombaladı. Çünkü oradan IŞİD petrolü alıp satıyordu. Ama orada da çok büyük bir petrol yataklarının olduğu biliniyor. Dolayısıyla bu coğrafyaya baktığımız zaman, yani Akdeniz'dekini bir tarafa koyuyorum. Şu anda şekillenen coğrafyaya baktığımız zaman iki grup petrolden yararlanıyor. Bir, Irak'ta bölgesel Kürt yönetimi, Suriye'de PYD.